Yıkılmadım. İnadına yıkılmadım usta. Biliyorum. Bunu bekleyen o kadar kişi var ki, umutsuzluğa düştüğüm her an, akbabalar misali gökyüzünü karartan, elinden gelse bir kaşık suda boğacak, ne dost görünümlü çakallar gezer etrafımda. Biliyorum be ustam, biliyorum. O tatlı gülüşlerin ruhuna sinmiş, ne şeytani niyetler yatar, biliyorum. Görmediğim namertlik kalmadı. Ama inadına ayaktayım ustam. İti köpeği sevindirecek halimiz yok ya. Yıkılmadım her şeye rağmen, ayaktayım. Gitmemi bekleyenlere inat, ben yine buradayım. Dimdik ayaktayım ustam. Dimdik ayaktayım. Yıkılmadım ustam. Yıkılmadım. Yüreğimin yangınlarına aldırmıyorum. Çevirdiğim sayfaları tek tek yakmaktayım. Arkamdan neler neler dediler. Aldığı yaralarla yaşamaz. O bitti dediler. Sardım be usta. Ne kadar zor olduysa da sardım. Kanayan bütün yaralarımı sardım. Kimseye minnet etmedim. Ayakta kalmasını bildim. Sevindirmedim o namertleri. Ben her yarama bir isim verdim usta. Ne şiirler, ne sözler yazdım. Ve son noktayı da ben koydum usta. Kimsenin beklemediği bir anda kalktım, doğruldum. Dimdik ayaktayım usta. Yıkılmadım. İnadına ayaktayım. Çok zor zamanlardan geçtim ben. Yalnızlığın her şeklini yaşadım usta. İhanetin o çirkin yüzünü çok gördüm. Sevdiklerimi birçok kez yüreğime gömdüm. Sus ettim. Sus ettim içimde kalanlara. Hayallerimi yolcu ettim çok uzaklara. Vazgeçtim belki mutluluktan. Belki kimse de kalmadı yanımda ama sevindirmedim düşmanlarımı.
Onca olumsuzluğa inat, peşimi bırakmayan, yakamdan düşmeyen, şu kötü kadere inat, yıkılmadım. Yıkılmadım, dimdik ayaktayım usta. Yıkılmadım. Dimdik ayaktayım usta. Dimdik ayaktayım.